Vazgeç, fark et, terk et, bak onlar çoktan gitmişler. Sabret, vahşet yok kelimelerin zaten cennetten. Vazgeç, fark et, terk et, bak onlar çoktan gitmişler. Sabret, vahşet yok kelimelerin zaten cennetten. Vazgeç, fark et, terk et, bak onlar çoktan gitmişler. Sabret, vahşet yok kelimelerin zaten cennetten. Vazgeç, fark et, terk et, bak onlar çoktan gitmişler. Sabret, vahşet yok kelimelerin zaten cennetten. Uyan artık, bu rüya değil. Biliyorum evet bu hülya gibi. Bekleme artık yok bir gemi. Tabi bu ilk veda değil. Çevrede herkes direndi mi? Anladın artık yalan değil mi? Her kalbe umut dikilmeli. Yazıyor bunları bilen biri. Sokakların en serseri hali. Ölüm mü kuruttu çiçekleri? Ağlak tüm yetim çocuklara bak, tutmuyor hiçbir dilekleri. Elbet bir gün dönerdi mi? Hayır, konuşma şimdi. Yazdığın şiirler bir yıla daha bak bak yine öksüz girdi. Kalbini kırdığım insanlar mı? Sorsana bir onlar insanlar mı? Bıraktılar artık inanmayı. Bir zaman onlar insanlardı. Kaybettiğini sar tek tek, bir tek umudum var azmetmek. Kalacak yerim var mı gece? Üç yıl önce atıldın evden. Umutlu görünmeye çalışma artık, seni kurtaracak şans da nerede? Tüm geçmişini verdin elden. Düşünme artık, çık bedenden. Vazgeç, fark et, terk et bak. Vazgeç, fark et, terk et bak. Sarf et bir kez dünya için, saklan dünya affetti mi? Huzur bir anlık gafletti mi? Huzurda istemez kaybetmeni. Bakma onlara annen gibi, annen dediğin hayat gibi. Karartma yüzünün ak rengini, çıkacak bir gün isteklerin. Sokakların en parlağı bendim, yok oldu birden sönüp de gittim. Seni dinlerken atmıyor kalbim, seni beklersem biter mi vaktim? Biter mi vaktim, biter mi vaktim, biter mi vaktim? Atmıyor kalbim, atmıyor kalbim.
Ayrılığın sensiz geçen asrı, hani yaslardın omzuma başını, hani umursamazdık kara kışı, nedenle durduysa kan akışı, hani gülüşün bana kaldı mı?
Hani? Nerede?
Rüyanda sisli ve sağanak mı? Yanındayken kalbim sakınırdı, sakınıp durdurur zamanı.
Sana mı sayım?
Zamana bıraktı mı çabası, artık kalmadı ruhu da cabası, çabalayıp sarf ettiğin huzur, sırayla gelecek dolu kahır.
Ruhu ve de cabası.
Ardına yazdığım kelimeler, çalardı şarkılar inceden, değil ibaret üç beş heceden, yükselip dururken bedenime.
Yok yok yok.
Attığım çağrılar şimdi nerede? Sessizce bağırırım kalbinde.
Yok yok yok.
Çalan suskunluklarım ağrın, taşınamaz oldu mu ağırlığın? Bir yer bulup varamadığın, bırakıp gittiğin kaldırımın, ansızın yanında batan ayın, her bir ayın yeni bir sayım. Geri mi sayayım sana mı sayayım?
Sana mı sayım?
Usulsüz davranışların, ha, geride bıraktığın hoş tavrın. Şimdi yakışmayan tek ahın, ahım yoktur sana vahımda. Sana göre her şey yolunda, bana göre her şey ne yolunda, ne umduğum yolun sonunda.